Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte cep telefonunda bizi çıldırtan spamları konuşacağız. Biliyorsunuz artık arkadaşlar her sene bir söylemi oluyor. İşte yasa çıkartacağız, spamları engelleyeceğiz. Yurt içi biraz engelleniyor mu? Yurt dışı tabii ki engellenmiyor. O zaman da ne yapmak gerekiyor? Alternatif arama uygulamalarına yönelmek gerekiyor. Biz normalde ne yapıyoruz? Android'in bize varsayılan olarak sunduğu ya da iPhone kullanıyorsak Apple'ın bize varsayılan olarak sunduğu arama uygulamasını kullanıyoruz. Ancak spamlardan artık bıktığımız için de farklı uygulamalara ihtiyacımız oluyor. Normalde varsayılan arama uygulamasının yanında spam filtresi de kullanabiliyorsunuz ama bu çok kullanışlı olmuyor. Ben bunun yerine çok beğendiğim TRUECALLER ya da TRUECALLER diye de okuyabilirsiniz. Bu uygulamayı kullanıyorum. Daha önce videosunu yapmıştım. Bazı şeyler değişti. Mesela eskiden hem mesajlar ayrıydı hem de arama ayrıydı. Yani bir arama ikonu vardı, bir mesajlar ikonu vardı. Tek yere toplandı bunlar. Arama kaydetme vardı mesela. Telefon görüşmelerini kaydedebiliyordunuz. Android dokuz ve onda bu çalışmıyor. Eğer daha eski bir Android kullanıyorsanız onu da çalıştırabilirsiniz. Uygulamanın üç farklı sürümü var arkadaşlar. Bir tanesi Basic versiyon. Bunda aramaları engelleme var. Yani spam aramaları engelleyebiliyorsunuz. S M S'ler de dahil. Bir de arayanın kimliğini görebiliyorsunuz. Atıyorum mesela birisi kurye diye kaydetti. Sizi aradı o kişi. Onda kurye diye kayıtlı olduğu için sistemden onu görüyor. Size kurye olarak gösteriyor. Ya da adını ne kaydettiyse o şekilde gösteriyor. Bir ara meşhur diye işte adınızı ne diye kaydetmişler falan gibi. Aynı uygulama zaten. Ama ben bu uygulamaya güvendiğim ve hani yıllardır da kullandığım için bunu paylaşmak istiyorum. Zaten dediğim gibi daha önce de videosunu yapmıştım. Bilenler vardır. Hem bir hatırlatma olsun hem de değişen özelliklerle birlikte bir bilginiz olsun istedim. Premium ve Gold'un birbirinden çok fazla bir farkı yok. Açıkçası Gold'un tek amacı ben zenginim demek. Yani Premium'u aldın, işte daha çok para verdim, Gold alabildim filan demek. Yani çok fazla da bir farkı yok. Birazdan göstereceğim bir tane şema, oradan da göreceksiniz. Neredeyse aynı şey diyebilirim. Gold'da sadece işe yarar özellik olarak teknik destek var ama onu da çok fazla alacağınızı düşünmüyorum. Ben bu zamana kadar hiç ihtiyaç duymadım. Premium'da biraz özellikler artıyor. Mesela arama kaydetme dedim ya, bu Premium'da geliyor. İşte kendi özelliklerinizi kapatabiliyorsunuz. Nedir o? Sizin mesela numaranızla beraber isminizi göremiyorlar ya da siz birinin profiline baktıysanız sizin baktığınız görünmüyor. Bunun yanında Basic versiyonda reklamlar çıkıyor. Bu reklamlar da Premium'da çıkmıyor. Bunun dışında çok kayda değer bir özellik farkı da bulunmuyor zaten. İsterseniz şimdi uygulamayı açalım telefonumda. Oradan bir göz atalım. Şöyle bir durum var. Bazı yerleri kesmek ve işte sansürlemek durumundayım. Çünkü bazı numaraları küfürlü falan kaydediyorlar. Ve spam filtresine takıldığı zaman mecburen o küfürlü olarak kalıyor orada. Onları falan kapatacağım. Kendi özel numaralarımı falan kapatacağım. Onun dışında ayarlara falan bir göz atmış oluruz. Şimdi ekran kaydetme uygulamamı açayım ve kayda başlayayım. Bahsetmiştim, uygulama şimdi tek ikon haline geldi. Eskiden hem S M S vardı hem de arama vardı. Şimdi tek ikon halinde. Buna bastığınız zaman hepsini aynı yerde görebiliyorsunuz. Yani aramaları görebiliyorsunuz. Onun yanında S M S'leri ayrıca görebiliyorsunuz ve spamları, yani engellenenleri görebiliyorsunuz kutucuk halinde. Bunları okunmuş olarak işaretleyebiliyorsunuz. Mesela bahisçiler var, işte internet araması, Ondan sonra başka kumar sitesi diye kaydetmiş mesela. Böyle bir sürü S M S var. Bunlar tabii hiç durmuyor. Sürekli geliyor bana. En güzel yönü de otomatik olarak engelleyebiliyorsunuz. O benim çok hoşuma gidiyor. O olmasa zaten kullanışsız olur. Size arama geldi mesela. Siz engelledikten sonra bir amacı kalmıyor zaten. S M S'te de aynı şekilde. Sürekli sen engellediğin zaman çok kullanışlı olmuyor. Alt kısımda kişilere, aramalara, premium özelliklere ve engelleme listesine falan bakabiliyorsunuz. Biz şimdi ayarlara bakalım. Şundan da bahsetmeden geçmeyeyim arkadaşlar. Kendi profilinizi buna işliyorsunuz. O profilin haricinde de kullanışlı bir özellik olarak gece modu bulunuyor. Gece modunu da değiştirebiliyorsunuz. Yani parlak mod veya koyu mod olarak değiştirebiliyorsunuz. Ben şimdi ayarlara gireyim. Genel ayarlara göz attığımız zaman burada flash mesajlaşmayı görüyorsunuz. Yani hızlıca mesajları gönderebiliyorsunuz. Akıllı bildirimler var. WhatsApp aramalarını da bu uygulamaya katabiliyorsunuz. Oradan yabancı bir arama mesaj geldiği zaman size işte bilgi veriyor kimle ilgili olduğundan. Mesaj uygulamalarını yine katabiliyorsunuz buna. Bakalım arama uyarısı zaten bunlar sabit artık. Ana sayfaya kişiler ikonu ekleyebiliyorsunuz. Mesela dedim ya bu arama uygulaması diye rehber olarak da ekleyebiliyorsunuz ana sayfaya. Geri gelelim. Seslerden zaten zil sesi anlamışsınızdır. Bunu değiştirebiliyorsunuz. Uygulamanın dilini, arayan kişide de arayan kişinin bilgisini veriyor ama burada şöyle bir özellik var. Tam ekranda uygulamayı kullanabiliyorsunuz. Pencere şeklinde de yani daha ufak bir şekilde de kullanabiliyorsunuz. Zaten buradaki şeyden de resimden de anlayacaksınız. Şimdi geri gidelim, mesajlaşma kısmına bakalım. Burada da varsayılan S M S uygulaması yapmanız lazım. Yoksa bu uygulama tabii ki çalışmayacaktır. Diğer ana uygulamanıza gidecektir S M S'ler. Burada da işte imzanızı falan değiştirebilirsiniz. Çok fazla da hani detay bir ayar yok burada. İletim raporları falan var. Bunlar çok önemli değil. Bunu geçelim. Şimdi uygulamanın en önemli kısmı olan engelleme bölümüne girelim. Burada bazı ayarlar var. Onları açmanız lazım. Benim gibi yaparsanız çok rahat edersiniz. En çok spamlayanları otomatik güncelle var. Filtreleri güncelliyor. Bunu manuel yapmak istemiyorsanız bunu işaretleyin. Genişletilmiş en çok engelleyenler listesi var. Yani birçok kişi tarafından engellendiyse o size de engel olarak ekleniyor. Bunu da spam şeyine ekleyin. Yani bunu da listenize ekleyin. Yani tikleyin bunu da. En çok tanınan spamları engelleyin var. Bunu da mutlaka işaretleyin. Ben işaretliyorum. Gizli numaraları engelleme var. Bu artık tercihinize kalmış. Bu çok önemli değil. Sonuçta gizli numaradan arayanlar vardır. Sizi engellemek istemeyebilirsiniz. Yabancı ülkelere ait numaraları engelleyin. Bahis için falan çok arıyorlarsa bunu engelleyebilirsiniz ama işte tanıdığınız birisi falan aradığı zaman da engellenmiş olacaktır. O yüzden bu da yine kişinin tercihine kalmış. İsterseniz telefon rehberinizde olmayan kişileri de engelleyebiliyorsunuz. Ben bunu engellemiyorum. Sonuçta kargocu da gelip arayabiliyor ya da başka bir işi olan da arayabiliyor. O yüzden bunu ben değiştirmiyorum. Benzer numara dolandırıcılığını engelleyin var. İşte benzer numaralar oluyor ya. Mesela işte Vodafone'un numarasını taklit eden bir numara arıyor sizi falan. Onun gibi şeyleri engelleyebiliyor. İsterseniz buradan bildirimleri de aktif edebiliyorsunuz. Mesela engellenen mesajı bildir diyorsunuz. Engellenen aramayı bildir. Ben sadece aramayı bildiriyorum. Hani olur olmaz bir numara engellenmesin diye sadece bunu göster diyorum. S M S'leri hiç bildirtmiyorum. Belki aklına takılanlar olabilir. Abi bankalardan filan S M S'ler geliyor. İşte ikili doğrulamadan S M S'ler geliyor. Onlar engelleniyor diyebilirsiniz. Ben bugüne kadar hiç engellendiğini görmedim. Hani sizde olur mu olmaz mı bilmiyorum ama ben kaç senedir kullanıyorum. Hiç engellendiğini görmedim.
Şimdi geri gidelim. Mesela burada görünüm var. Dedim yani koyu tema, parlak tema var. Onu değiştirebilirsiniz. Arama geçmişindeki grup aramalarını değiştirebilirsiniz. Sık aranan kişileri görüntüleyebilirsiniz. Bunlar tercihe kalmış şeyler. Yedekleme var. İsterseniz ayak, ayarları yedekleyip sonra geri yükleyebiliyorsunuz. Böyle ayarlar bulunuyor. Bunun dışında zaten önemli bir ayar bulunmuyor. Gizlilik merkezi var. Burada da şu ayarı değiştirmek isteyebilirsiniz. Premium aldıysanız eğer siz birisinin profiline baktığınız zaman bunu görsün istemiyorsanız bu ayarı gizlilik merkezinden değiştirebiliyorsunuz. Burada birkaç ufak tefek ayar daha var ama çok önemli ayarlar değil. Burada isterseniz sizin profilinizi kimler görebilir onu da değiştirebilirsiniz. Ben sadece onayladığım kişiler yapmıştım. Bu ne kadar düzgün çalışıyor bilemiyorum. Sonuçta ben kendi profilimi hiç görüntülemeye çalışmadım. O yüzden bunu kullananlar bilecektir. Evet arkadaşlar, başarılı bulduğum bir uygulamadan bahsetmek istedim. Uygulama gayet güzel çalışıyor. Eğer böyle gizlilik konusunda çok fazla takıntınız yoksa, işte başkalarının numarasını paylaşmak istemiyorum falan diyorsanız, tabi bu tarz uygulamalarda onların numarasını paylaşacaksınızdır. O kişilerin kullanmasını tavsiye etmiyorum. Ama bunlara çok fazla takılmıyorsanız, zaten her yerde de bizim numaralarımız var. Açıkçası benim numaramı artık Türkiye'de bilmeyen var mıdır bilmiyorum. Her yerden arıyorlar. Yani bir hastaneye numara veriyorsun ya da kargo şirketine veriyorsun, bir yere veriyorsun. Zaten her yere dağılıyor. O yüzden ben çok fazla takılmıyorum. Benim gibi takılmayanlar varsa ve bu spam S M S'lerden, aramalardan bıktılarsa bunlar rahatlıkla kullanabilirler. Şu işe de yarıyor. Mesela bilinmeyen bir numara sizi arıyor. O numarada atıyorum işte adamın ismi yazıyor. Oradan tahmin edebiliyorsunuz. Mesela işte bilmem ne kargo Ahmet yazıyor. Ha diyorsun, kargocu arıyor. Bunun da faydası oluyor. Ben uygulamaya ulaşabileceğiniz linkleri yine videonun altındaki açıklamalar kısmında paylaşıyor olacağım. Uygulamayı marketten edinemezsiniz. Web sitesine girip oradan A P K olarak indirip kurmanız gerekli. Güncel A P K'lara ulaşmak için de Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Orada da A P K'ları paylaşıyoruz. Oradan da temin edebilirsiniz. Hem spam filtresi çok başarılı hem de arayan kişinin kimliğini görme konusunda çok başarılı bir uygulama. Dediğim gibi takıntılarınız yoksa kullanabilirsiniz. Benim önerdiğim bir uygulamadır. Ama gizlilik konusunda takıntılı insanlarsanız önermeyeceğim bir uygulamadır. Evet arkadaşlar, uygulama artılarıyla eksileriyle bu şekildeydi. Ayarlarından bahsettik. Biraz genel özelliklerinden bahsettik. Ben yine birçok şeyi size göstermeye çalıştım. Eksik kalan bir yan olursa ya da bir sorunuz olursa bu anlattıklarımın dışında aşağı yorumlar kısmına yazın, cevaplamaya çalışırım. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Kendinize dikkat edin. Videoları beğenip kanala abone olursanız da çok memnun olurum. Hoşça kalın.